Bak bakışları bir güzelmiş, görüyor musun? Ne güzel. Eymen. Babam. Seni ben. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Öperim o gözlerini. Öperim o yanaklarını. Tatiş. Balım benim. Nasıl oğlum? O ayaklarıyla oynayınca çok mutlu oluyor zaten. Maşallah. Dur elleme Nez. Babacığım.
Oğul bebeğim oğul, yavrum benim oğul. Oğul yavrum öyle mi gözlerim seni yavrum oğul, ey benim oğul. Yavrum oğul nasıl da yarıldım oğul sana yavrum. Yavrum.
Niye bıraktın beni oğlum?
Oğul yavrum oğul.
Niye bıraktın beni evladım? Evladım niye bıraktın beni annem?
Hepimizin başı sağ olsun.
Oğlum yaktın içerilerimi. Yaktın içerilerimi yavrum.
Yeryüzündeki bütün mahlukat ölecektir aziz kardeşlerim. Ama küçük yaşta, ama orta yaşta, ama yaşlanınca Allahu Teala bizim ömrümüzü anne karnında 133 günlükken o zaman belirliyor. Yaz ey benim meleğim, şu yavrunun, şu kuzunun başına şu saatte bir şey gelecek. Bu kadar ömrü olacak diye Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri helal ettiniz mi? Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri helallığınızı kabul buyursun. Çünkü ahirette aziz kardeş bizlere öbür alemde şefaatçi nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu yavrucağın kederli ailesine sabrı cemil ve ecru celil ihsan eyle ya Rabbi. Son nefesimizde bizleri de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek.
Kömür ışığı durmayacak. Yok.